Rumeli Balkan Medeniyetleri Müzesi projesi, Rumeli ve Balkan kültürlerini tanıtmayı amaçlayan bir girişimdir. Proje, bölgenin zengin tarihini ve kültürel mirasını sergilemeyi hedeflemektedir. Rumeli, Osmanlıların Balkan Yarımadası'na verdikleri coğrafi isimdir. Bu bölge, günümüzde Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Hırvatistan, Slovenya, Arnavutluk, Makedonya, Kosova, Bulgaristan, Romanya, Yunanistan ve Trakya'yı kapsar. Rumeli Balkanlar, zengin doğal ve kültürel çeşitliliğiyle dikkat çeker. Bölge, binlerce yıldır Avrupa, Asya ve Orta Doğu arasında bir temas noktası olmuştur. Burada konuşulan diller ve dinler, bölgenin zengin tarihini yansıtır. Rumeli Balkanlar, genç nüfusun göçü ve düşük doğurganlık oranları nedeniyle demografik zorluklarla karşı karşıya. Bölge, etnik anlaşmazlıklar ve siyasi belirsizliklerle mücadele ediyor. Türkiye ve dünyada Balkan müzeleri, savaş ve göç temalarını işler. Ancak, tüm Rumeli ve Balkan kültürünü yansıtan bir müze henüz yok. Bu, Türkiye için yeni bir turistik tema, çekim noktası ve ekonomik hikaye çıkış noktası olabilir. Türkiye ve dünyada Rumeli Balkan müzeleri arasında Tuzla Belediyesi Rumeli Kültür Merkezi, Necmiye Evi Etnografya Müzesi ve Bursa Göç Tarihi Müzesi gibi önemli yapılar bulunmaktadır. Edirne'deki Hıdırlık Tabya Balkan Tarihi Müzesi ve Kıyık Tabya Şükrü Paşa Anıtı, Balkan tarihine ışık tutan önemli mekanlardır. Balkan Arboretumu Canlı Ağaç Müzesi de doğa ve tarih meraklıları için cazip bir noktadır. Rumeli Balkan Medeniyetleri Müzesi, tarih, giyim, sinema ve kütüphane gibi çeşitli alanları kapsayan bir kompleks olarak planlanmaktadır. Ayrıca dijital film ve müzik arşivleri ile dil kursları da sunulacaktır. Dünyadan müze örnekleri arasında Kimbell Art Museum, California Academy of Sciences ve Stedelijk Museum gibi modern ve yenilikçi tasarımlar dikkat çekmektedir. Parrish Art Museum ve North Carolina Museum of Art gibi yapılar, modern mimarinin estetik ve fonksiyonelliğini bir araya getirerek ziyaretçilere eşsiz deneyimler sunmaktadır. Los Angeles County Museum of Art, geniş ve aydınlık galerileriyle sanatseverlere ilham verici bir ortam sunmaktadır. Modern sanat eserleriyle dolu bu mekan, ziyaretçilerini büyülemektedir. Royal Academy of Arts ve Waterford Medieval Museum gibi yapılar, tarihi ve modern mimarinin birleşimini sergileyerek ziyaretçilere zengin bir kültürel deneyim sunmaktadır.
Museo Soumaya ve Serpentine Sackler Galeri gibi yapılar, yenilikçi tasarımları ve etkileyici mimarileriyle dikkat çekmektedir. Bu müzeler, sanat ve mimarinin sınırlarını zorlamaktadır. Turner Contemporary Art Gallery ve Victoria Albert Museum, sanat ve tarih meraklıları için zengin koleksiyonlar sunmaktadır. Bu mekanlar, ziyaretçilerine unutulmaz deneyimler yaşatmaktadır. National Gallery Singapore, modern mimarisi ve geniş sergi alanları ile dikkat çekmektedir. Bu galeri, sanatseverlere ilham verici bir ortam sunmaktadır. Rumeli Balkan Medeniyetleri Müzesi, Türkiye'nin Avrupa'ya bağlantı ve çıkış noktası olarak önemli bir rol oynayabilir. Tarihi ve kültürel bağlar, yeni ekonomik fırsatlar yaratabilir. Sirkeci Tren Garı, İstanbul'un Avrupa yakasındaki ilk tren garıdır. Tarihi ve nostaljik yapısıyla İstanbul'un önemli simgelerinden biri olarak öne çıkmaktadır. Sirkeci Garı'nın Rumeli Balkan Medeniyetleri Müzesi olması fikri, Türkiye'deki Rumeli ve Balkan topluluklarını bir araya getirmeyi amaçlamaktadır. Bu, kültürel bağları güçlendirebilir. Bir Kofer Bir Sandık etkinliği, Balkan göçmenlerinin hikayelerini paylaşmak ve kültürel bağları güçlendirmek amacıyla düzenlenmektedir. Bu etkinlik, toplumsal hafızayı canlı tutmayı hedeflemektedir. Sirkeci Garı, bin sekiz yüz altmış dokuzda Rumeli Demiryolları'nın başlangıç noktası olarak inşa edilmiştir. Tarihi önemi ve stratejik konumu ile İstanbul'un Avrupa'ya açılan kapısı olmuştur. Sirkeci Garı'nın mimarisi, oryantalist tarzıyla dikkat çekmektedir. İç mekanları ve dış cephesi, tarihi dokusunu koruyarak ziyaretçilerine nostaljik bir atmosfer sunmaktadır. Sirkeci Gar zemin planı, on dokuzuncu yüzyılda moda olan oryantalist mimarinin İstanbul'daki en iyi örneklerinden biridir. Bu yapı, tarihi ve mimari açıdan büyük önem taşımaktadır. Pablo Picasso'nun "Hayal ettiğiniz her şey gerçektir" sözü, yaratıcılığın ve hayal gücünün gücünü vurgulamaktadır. Bu ilham verici mesaj, projelerimize yön verebilir.